Allah Azze ve Celle izzetinden dolayı kalbin içine bir haram girdikten sonra ben o kalpte durmam ve o kalbi terk ederim diyor. Allah Allah. Allah Azze ve Celle'nin bir kalbi terk ettiği nereden belli olur? Oruç, namaz, ibadet, yok yok belki onları da yapıyordur. O değil, onlar değil yani. Belki onlara da devam ediyordur. Nedir biliyor musunuz? İçinden Allah deyince bir sevgi coşmaz. Şimdi yani Allah Azze ve Celle bir kalbi terk edince senin Allah'a iştahın gidiyor. Bak enteresan olay. Olayı anladınız mı? Yanlış yapıyorsun. Allah Azze ve Celle izzetinden o kalbi terk ediyor. Yani o seni sevmeyince seni ona sevdirmiyor. Denklemler çok ilginç. Bugün mesela sen istesen bir insanın seni sevmesini engelleyebilirsin. Çok kırıcı laflar edersin. Öyle değil mi? O adamı terk edersin. Dostluğunu terk edersin, ikramını terk edersin. Kol kanat gelmeni terk edersin ve o adama muhabbetini çekebilirsin. Allah Azze ve Celle de o kalpte şirk bulaşınca terk ediyor ve muhataba da sevdirmiyor. Adetullah şu yani. Sen Allah için birini feda etmemişsen birisi için Allah'a feda etmişsin demektir.